Bayram sonrası Türkiye'nin dış politikada oldukça yoğun ve önemli bir diplomasi trafiği var. Bunların arasında en önemlilerinden biri ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak ziyareti olacak. Gazze meselesinin ardından İran-İsrail krizi de bölgede gerilimi artırdı. Erdoğan'ın Irak ziyaretinde masadaki başlıca konuların Orta Doğu'daki sıcak gündem ve terörle mücadele olması bekleniyor. yirmi iki Nisan'da olması planlanan ziyaret, on iki yılın ardından ilk kez gerçekleşecek. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan en son başbakanlık döneminde Irak'a gitmişti. İki ülke arasında uzun zamandır işbirliği sağlanacak konular için bürokratik görüşmeler yapılıyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, geçen Ağustos ayında da Irak'a ziyarette bulunmuştu. Bu görüşmelerde de masadaki ana madde terörle mücadeleydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ziyaretle ilgili yaptığı açıklamada, "Özellikle Irak tarafı bizim bu ziyaretimize çok önem veriyor. Bu ziyaretle birlikte Türkiye ve Irak olarak münasebetlerimizi farklı bir zemine oturtacağız," demişti ve şöyle devam etmişti.
Irak ziyaretimiz aslında ertelenen bir ziyaretti. Seçim sonrası diye planladık ve şimdi seçim de bitti ve Irak'a olan bu ziyaretimizi inşallah gerçekleştireceğiz. Günübirlik bir ziyaret. Önce Bağdat, Bağdat'taki Sayın Cumhurbaşkanı ile ve Başbakan'la yapacağımız görüşmelerden sonra oradan bir de Erbil ziyareti gerçekleştireceğiz. Erbil'de de Kuzey Irak sorunlarını, aynı zamanda merkezi yönetimle ilgili sorunları görüşme fırsatımız olacak. Bu tabii aynı zamanda da Irak-Türkiye ilişkilerini bir genelleme çatısı altında ele alacağımız konular olacak. Irak ziyaretimiz aslında